Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Geyikten de 3. kazanıma yazıyor. Zaten arkadaşlar çekiliş yapıyorum. Çekilişimizin sadece bir adet kuralı var. O da yorumlara yani adınızı ve kodunuzu yazmak. Ve içinden seçtiğim 3 kişiyle beraber bir yarış yapacağız. Yani bildiğiniz üzere şu gördüğünüz yılbaşı ağacından bu robota kadar olacak. Ve arkadaşlar kazananlara vereceğim ödülleri göstereceğim şimdi size. Üçüncü kazananı bu geyik var arkadaşlar. İkinci kazanana bir bakalım arkadaşlar. İkinci kazananı yazmıştım. Bir dakika bulacağım şimdi. Bu arada birinci alana karga veriyordum. Bir de başka bir şey daha vardı. Birinci kazanan iki şey vardı. Ve onu bulamıyorum. Yok artık. Evet arkadaşlar, ikinci olana bir bebek olan plug'dan var. Ve birinci olana kargayla bu beşinci seviye fluff verilecek arkadaşlar. Yani isterseniz çekilişe katılabilirsiniz. Zaten çekilişin kurallarını da öğrendiniz. Sadece adınızı yazmak arkadaşlar. Bir de yarışmayı kazanmak için sadece varsa eşyalarınız zırh ve paten tarzı şeyler kullanabilirsiniz. Onun hariç araba ve şey kullanmak yok. Ne diyeyim? Süpürge, uçan süpürge kullanmak yok. Eğer kullanırsanız yarışmadan elenirsiniz. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyorum.